Merhaba HitFilm severler. Bu dersimizde HitFilm ile resimden resime geçiş efekti nasıl oluşturulur bunu öğreneceğiz. Hatırlarsanız bu efekti DaVinci Resolve ve Blender'da oluşturmuştuk. HitFilm'de de pekala oluşturulabilir. Şimdi arka plan resmini içeriye aktardım. Bu bir resim dosyası. Çözünürlüğü de bayağı bir yüksek. Burada görebiliyorsunuz. Hemen bunu ben bir kompozit dosyası haline getiriyorum. Make Composite Shot diyorum. Burada istediğiniz ismi verebilirsiniz. Duration bölümünde bu süredir. Süreyi de ayarlayabilirsiniz. Mesela ben 20'yi alayım. 20 saniye yeterlidir. Aslında bu bile fazla ama yine de hani belli başlı efektler belki taşabilir diye 20'de tutalım. OK diyoruz. Şimdi kompozit sayfasına geçmiş olduk. 20 saniyelik bir kompozitimiz var. Hemen düzenleme işlemlerine geçelim. Burada küçük üçgene tıklıyoruz ve transform'a geliyoruz. Öncelikle scale değeri ile bunu bir büyüteceğim. Bu sefer diğerlerinde olduğu gibi hani filden başlatmayalım. Neyden başlatalım? Burada geyikten başlatalım. Hemen birazcık büyütüyorum öncelikle. Şöyle scale değerini. Buradan tıklayarak da taşıyabiliriz. Güzel, kolay bir yanı var. Şurada merkezde tutalım. Bu sefer geyikten diğer hayvanlara geçiş yapalım. Burada öncelikle bir scale, yani ölçeklendirme animasyonu yapalım. Bunu birazcık geriden ileriye doğru getirelim. Öncelikle birazcık küçültelim şöyle. Hafiften. Burada bir yerde buna bir tane anahtar kare ekleyelim. Şöyle ilerletelim. Yaklaşık 15. saniyeye yakın. Şuralarda bir yerde 15'te kalabiliriz. Sonra bunu birazcık büyüteceğiz. İleriye doğru getirelim. Şöyle. Bir bakalım. Böyle geriye alalım, oynatalım. Bakın bunun birazcık böyle ileriye doğru geldiğini görüyoruz. Tabii bunun çok ağır olduğunu düşünüyorsanız şöyle sol tarafa doğru bunu getiririz. 10 saniyeye kadar yakınlaştırırız. Birazcık daha hızlı olacaktır. Geçiş etkisini daha iyi bir şekilde verebilmemizi sağlar. Arkada çok donuk bir resimdense, arka plandansa yavaş yavaş yaklaşan bir resim olması çok daha etkili olacaktır. Hatta değeri de birazcık daha büyütebiliriz. Şöyle, evet, daha iyi yaklaşmış olur. Şimdi buraya alalım. Position, yani konum değerine bir tane anahtar kare ekleyeceğiz. Burada bir müddet duracak. Sonra aşağıda aslanı alacağız. Şuraya bir yere gelelim.
Buraya geldikten sonra bakın bu mesafemiz burada geyik resminde ne kadar süre duracağı aslında. Burada yukarıda bir düğmemiz vardır. Bunu matematiksel de yapabilirsiniz. Örneğin buna tıklayarak işte 5 kere tıklarsınız, 10 kere tıklarsınız. Kontrole basılı tutup sağ okla da ileriye frame frame gidebilirsiniz. Hani göz kararı yapmaktansa sayı belirleyerek de yapabilirsiniz. Şuraya bir yere gelsin. Ben burada bir tane boş kare ekliyorum. Ardından geçiş yapacağız. Gelin bu geçişleri şey yapalım. Böyle hani sayısal olarak net bir değer girelim. Örneğin kontrole basılı tutuyorum. Şöyle frame frame gidiyorum. Kaç tane frame gidelim? Mesela burada bakın. Aslında şurada sayılar var bakın. Buna göre de yapabilmemiz mümkün. Örneğin şurada frame sayılarını gösteriyor. Gelelim önce bir buraya. Evet, buradaki değerden de mesela artırabiliriz. Örneğin burayı 0,4 iken ne yapabiliriz? Ne verebiliriz? 24 veririz örneğin. Bu sefer 20 kare ilerletmiş oluruz. Burada hemen aslana geçiş yapalım. Şöyle aslana geliyoruz. Bu kez yandaki resimler birazcık gözüksün. Sorun değil. Bir bakalım, başa alalım. Hemen aşağıya indi. Bakın çok yavaş bir şekilde aşağıya indiğini görüyoruz. Yavaş olmasın madem. Bunu birazcık geriye doğru çekebiliriz. Şöyle şuraya bir yere getirelim. Bakın buradayken 4'teyken neye getirmiş olduk? 12'ye getirmiş olduk. Bir bakalım. Hız iyidir. Hatta bunun üzerine bir yere gelelim. Burada 14'e gelelim. Bunu 14'e taşıyalım. 10 değerini vermiş olalım. Şuradan onar onar artıralım bundan sonrakinde. Şimdi bakalım. Gayet güzel. Hızı fena değil. Buralarda bir yerde hani aslanda duracağı için aslanda durma yerini belirleyelim. İsterseniz buna da değer girebilirsiniz. Fark etmez. Göz kararı da belirleyebilirsiniz. Şuralarda bir yerde ne yapalım? Aslan dursun. Üçgen örneğin buraya 13 değeri girelim. 13 değeri girdikten sonra bunu artık ne yapalım? Altta bir şey yok. Şurada bu sefer örneğin file doğru taşıyalım. Burada dursun. Bir başa alalım, oynatalım. Güzel. Sonra göz kararı şuraya bir yere getirelim. Burada position'ı seçip tekrardan bir tane animasyon karesi ekleyelim. Burada 0,2'deyken buraya 12 değeri girip çok farklı bir yere taşıyalım. Mesela yan tarafta kuşa taşıyalım. Burada dursun. Geriye alıp bir bakalım.
Evet. Şurada bir yerde duralım. Sonrasında bir tane yine bir animasyon karesi ekleyelim. Burası neymiş? 1'miş. Bu son bölümü 11'e getirelim. Ardından bu kez şurada tilkiyi görüntüleyelim. Merkezde dursun. Biraz ilerleyelim. Şuralarda bir yerde duralım. Yine boş bir kare ekleyelim. Şuradaki 28 değerini 38 yapalım ve son olarak da hemen burada zürafamıza geçiş yapalım. Evet, bir en başa alalım. Bir oynatalım bakalım. Şurayı kontrole basılı tutup fare tekerleğini geriye sürüklediğimizde görebiliriz. Bakın şimdi burada geyikte duruyor, aslanda duruyor, file geçiş yapıyor. Eğer bunların aralarını hani çok bekleme sürelerini daha doğrusu uzun tutmak istiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Mesela şunu ikisini beraber seçip sağ tarafa alırsınız. Birbirinden birazcık daha uzaklaştırabilirsiniz. Bakın. Şöyle örneğin burayı da birazcık uzaklaştırıyorum. Bunu da birazcık seçip ikisini beraber aslında sonraya bırakıyorum ki bunları da beraberce seçip taşıyabildiğimizi gösterebilmek adına yapıyorum bunu. Birazcık daha açalım bu arayı. Burayı birazcık daha bu tarafa taşıyabiliriz. Bunların aralarını da ayarlayabiliriz. Bir bakalım şöyle. Aslan da durdu. Filde, kuşta ve sonra tilkiye geçiş var. Şurada bir hata mı var? Bir bakalım. Yok, gayet güzel. En son burada zürafada duruyor. Bir kere daha emin olalım. Evet. Tamam, buraya kadar yeterli. Şimdi isterseniz şu arkadaki bölümü daha da hızlı bir hale getirebiliriz. Bakın bunu sol tarafa doğru yanaştırdığımız zaman arka taraf çok daha hızlı bir şekilde ön tarafa doğru gelecektir. Hatta birazcık daha yakınlaştıralım. Çünkü bu kareleri birbirine yakınlaştırdığımız zaman hızın arttığını biliyorduk. Bakalım şöyle. Evet, gayet güzel. En son burada da zaten sonlanacak. Şuraya bir yere geliriz. Hatta birazcık bunu geriye doğru getirelim. Şurada dursun. Bunu O'ya basarak son olarak belirleyelim. Sonu burası olsun. Başlangıçta zaten burası. I'ya da basalım. Başlangıcı buradan belirleyelim. Şimdi bir de bunlara motion blur ekleyelim. Şurayı biraz genişletmek istiyorum. Motion blur efekti aslında HitFilm'de var. Şuraya yazıyorum.
Bunu ekledim. Bunu eklediğim zaman bir sonuç alamadım. Hani bulamadım aracın nasıl kullanıldığını. İnternette araştırma yaptığım kadarıyla yüksek değer giriyorlar. Yüksek değer girdikleri zaman Motion Blur'a şöyle bir örneklendirelim bakalım. Açıyoruz. Bakın burada Composite Setting, yani kompozit ayarlarını Custom'a alıyoruz. Burada çeşitli değerler giriyoruz. Optical Flow, diğerleri. Ben bunların hepsine en yüksek değerleri girdim. Burada harekette herhangi bir değişiklik görmedim. Belki farklı türde videolarda kullanılıyor olabilir. Bu resim dosyası olduğu için işe yaramıyor olabilir. O yüzden ben böyle bir metodu burada resim kullandığımız için kullanmayacağım. Bunu siliyorum. Buraya blur yazacağım şimdi. Bulanıklık. Angle blur. Açı bulanıklığını ekleyeceğim. Bunu buraya ekliyoruz. Bakın böyle bir bulanıklık eklemiş olduk. Buraya tıklayalım. Açıyı buradan belirleyebilirsiniz. Yukarıya, sağa, sola hareket edebiliyor. Burada uzunluk değerini ben şimdilik 0 olarak belirliyorum. Bakın yapacağım şey şu. Şuradaki kareye geliyorum. Tam olarak bu kare üzerinde bu bulanıklığı artıracağız. Şurada ne yapalım mesela? Length değerine bir tane animasyon karesi ekleyelim. Şunun üzerine gelelim. Şurada bir 30 değerini girelim bakalım. Bakalım şimdi şuradayken aşağıya inerken bir bulanıklık oluşturuyor. Ya da acaba bulanıklığı buradan mı versem? Bir bakalım. 30'u buradan versem. Örneğin 30'u buradan verdiğim zaman dikkat ederseniz burada tamamen öncesinde de bulanıklığı eklemiş oluyor. Belki bu başa gelip 0 değerini girersem o zaman olabilir. Ama bu sefer de buraya yakınlaştığımız zaman dikkat ederseniz değer giderek büyüyor. O yüzden buraya koymayalım. Şurada ne yapalım mesela? 5 değerini verelim. Burada giderek artmış olsun. Sonra burada bir kare ileriye gidip bunu kapatacağım. Bakın 30'u şöyle 0 değerini alacağım. Artık bundan sonraki bölümlerde bakın bulanıklığımız oluşuyor. Hemen bir sonraki karede olmayacaktır. Yani aslanın bulunduğu yerde olmayacaktır. Bunu şimdi diğerlerine de taşımak kolay. Bunların hepsini kopyalarız. Üzerine sağ tıklayıp copy diyerek veya Ctrl C ile kopyalarız. Tekrar bunun üzerine geliriz. Bakın şuraya. Buraya da yapıştırırım. Bakın diğerine geliyoruz. Yapıştırıyorum. Buraya geliyorum. Yapıştırıyorum. Ve son olarak buraya da yapıştırıyorum. Artık hepsinde de aralarda böyle kaydığı zaman dikkat ederseniz bulanıklık oluşturuyor.
Tabi bu bulanıklığın değerini sizler isterseniz artırabilirsiniz. Bu 30 değerini vermiştik. İsterseniz mesela 40'a getirebilirsiniz. Çok daha bulanıklığı artırabilirsiniz. Şöyle gelelim. Bunda da örneğin 40 olsun. Bakın bayağı bir bulanıklığı eklemiş olalım. Şuna da 40 diyelim. Böyle bazen baştan karar vermediğimiz zaman elle de geçişler yapıp bunu ekleyebilmemiz mümkündür. Evet, şimdi bunu başı ve sonu belirlenmiş bir şekilde dışarıya aktaracağız. Bunun için export'a geliyoruz. Export now diyoruz. Şu anda hemen çıkarması için into out area diyoruz. Yani başlangıç ve son belirlenmiş şekilde tıklıyoruz buraya. Ve böylece hemen render işlemine başlayacaktır. Arka plan olarak kaydediyor bunu. Evet, render sonucumuz tamamlandı. Hemen videomuzu tıklayıp açalım. Sonucumuzu görelim. Evet, videomuzu oynatıyoruz. Bakın, geçiş anlarında özellikle bulanıklık olduğunu görüyorsunuz. Gayet güzel bir çalışma olmuş diyebilirim. Tabii üst tarafta ve alt tarafta çeşitli boşluklar oluşmuş. Onları çözünürlüğü ayarlayarak aslında kapatabilirdik. Onu da başka bir derste hani bu boşlukların giderilmesiyle ilgili HitFilm'de bir ders hazırlayarak anlatırım. Şu anda videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, böylece bir HitFilm dersinin de sonuna gelmiş olduk. Sonraki HitFilm derslerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.